Mutsuzluk yakışmaz güzelliğine, eller gibi gülmedim.
Ne zahmeti teyzeciğim, usuldendir. Bu vesileyle sizlerle tanışmış oldum.
Bir kadının yaşayabileceği en ağır acıları yaşadı. Seni Sevmeyen Ölsün şarkısıyla bizi etkisi altına alan Türk müzik tarihinin belki de en talihsiz sanatçılarından biriydi o.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün.
Hayatındaki tüm zorluklara ve kara talihine rağmen dimdik ayakta durup her şeye göğüs gerebilecek kadar da güçlü bir kadındı Tüdanya. Üst üste yaşadığı acılara rağmen boynunu kimseye bükmeyişiyle, küçücük bir kızken kocaman bir kadın olmak zorunda bırakılışıyla, muhteşem sesi ve içli şarkılarıyla sevenlerinin gönlünde taht kurdu.
Yeter ki sev beni, Allah hep böyle.
Gerçek adı Hatice Döngü olan Tüdanya 1961 yılında İzmir iline bağlı Bergama'da yoksul bir ailenin 9 çocuğundan biri olarak dünyaya geldi. İlkokul 3. sınıftan sonra eğitimini bırakarak küçük yaşında 10 yıl süren bir evlilik yaptı ve bu evlilikten 2 çocuğu oldu. Boşandıktan sonra ise şarkıcılık kariyerine başladı.
Yine bana haram geceler.
Cengiz Özşener'in Pırlanta Pavyonu'nda çalışmaya başlayan ve ilk yıllarda Türk sanat müziği söyleyen Tüdanya, 1983'te Sıra Sıra Dağlar albümünü çıkararak 700 bin adet satmayı başardı. Ardından gelen Azap çok başarılı olmasa da 1986'da 3. albümü olan Seni Sevmeyen Ölsün de Korsanlar hariç 2 milyon sattı.
Seni sevmeyen ölsün.
Daha sonra bu muhteşem parçanın yüzlerce cover'ı yapılmış, onlarca sanatçı tarafından her yerde söylenir olmuştu. Aynı zamanda Tüdanya İzmir Fuar'da 11 yıl aralıksız çıkan tek şarkıcıydı. Şarkıcı filmler döneminde Münir Özkul, Salih Kırmızı ve Murat Soydan'la sinema filmlerinde rol aldı. 1995 yılında O Asker isimli şarkısıyla Kral TV Video Müzik Ödülleri arabesk alanında en iyi kadın sanatçı ödülü kategorisinde 1. Kral TV Video Müzik Ödülleri adayı oldu.
Ne bekleyeni var ne de yuvası.
16 Ekim 2007 yılında Amasya'da verdiği konserin ardından Tokat'ın Turhal ilçesinde düzenlenen bir başka konsere katılmak üzere yolda ilerlerken yanında bulunan diğer arkadaşlarıyla birlikte Aydınca mevkiinde trafik kazası geçirdi. Geçirdiği kazada yaralanan ve kalça kemiği kırılan usta sanatçı hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Hasretinle yandı gönlüm.
Yandı yandı,
Tüdanya kendi tabiriyle doğup büyüdüğü kültürden, hayattan bir türlü kopmayıp şöhrete alışamayan kişilerdendi. Hayatı biraz Kül Kedisi masalı gibi ilerlemiş, biraz da Yeşilçam filmlerinden aşina olduğumuz melodramlar gibiydi. Babası bir ayakkabı boyacısı, annesi ise Bergama'da 3 gün süren kına gecelerinde darbuka ve def çalan bir müzisyendi. Kendisiyle yapılan bir röportajda çocukluk zamanını şu şekilde açıklamıştı usta sanatçı. Annemin karnında başladım müziğe. Ekmek bile özendiğimiz bir şeydi. Lükstü. 14 yaşında beni benden 15 yaş büyük bir adamla evlendirdiler. Zaten babam alkolikti. Bizi döverdi. Babam gibi bir adam çıktı karşıma. Evine bakmadı. İlk çocuğum bakımsızlıktan, açlıktan öldü. Ardından 2 çocuk daha oldu. Eşim bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Sonra tekrar baba ocağına döndüm. Usta sanatçı Bergen'le olan tanışmalarını da şöyle anlattı. 1985'ti. Henüz ben ünlü değildim. İzmir'de prova yapıyordum çıktığım pavyonda. Bir gün Bergen geldi. Patronumuz Cengiz Bey de vardı. Çok heyecanlandım. Bergen ünlü o zaman. Bir gözünü kaybetmiş. Gözü bantlı. Patronum Bergen'e o da sizin yolunuzdan gidiyor. Adı Tüdanya dedi. Dinledim. Çok beğendim dedi Bergen. İlk tanışmamız böyle oldu. Hisar'da pavyonda çıkıyordu o da. Sürekli onu dinlemeye giderdim. Sonra sıkı dost olduk. Uzun yıllar İzmir Fuarı'na birlikte çıktık ben de ünlü olduktan sonra. Hem agresifti hem de çok duygusaldı Bergen. Yaşadıkları onu çok yıpratmıştı. Ağlarken bir anda sinirlenebilirdi. Eşiyle aşk nefret ilişkisi yaşıyordu. Onu ne kadar çok sevdiğini, aşık olduğunu anlatırken sonra bir anda ona küfür edebilirdi. Öyle karışıktı eşine olan duygusu. Ölüm haberini aldığımda hiç unutmuyorum, 3 gün kendime gelememiştim. Annesi rahmetli Sabahat teyze hep yanındaydı.
Acıları kadınıyım ben, acılar kadınıyım.
Tüdanya'nın bugüne kadar yayınlanmış 11 albümü bulunuyor. Arabesk 80'lerdeki pırıltılı dönemini kaybettikten sonra usta sanatçı da zaten hiç bırakmadığı İzmir'e geri dönmüştü. En yoğun zamanlarında bile bir ayağı her zaman İzmir'de olmuştu. Plakçım bana Mecidiyeköy'de çok lüks bir ev tutmuştu. Sıkılıyordum. Bir gece yarısı uçakla İzmir'e döndüğümü hatırlıyorum. Ben kapı önünde çekirdek çitlemeyi, çay içmeyi seviyorum kendi mahallemde. Tamamen saf dışı bırakamadığı müzik hayatı ve daha sonradan keşfettiği ikinci ve bambaşka bir hayatı arasında gidip gelmişti sanatçı. Hayatımda birçok şeyin eksik olduğunu hissediyordum. Baktım ki bu Allah'a olan sevgim ve ibadetlerim. İnsanlardan yediğim darbeler bunları düşündürttü bana. Onlara değil kendime kızdım ve nerede hata yaptığımı aradım. Şu yalan dünyada sahte ışıkların altında kulluk yapamadığımı gördüm.
Baktım ki yaşım da gidiyor. Bu yola girmem Allah'ın lütfuydu. Öyle de ölüp gidebilirdim. Müzikle ilgilendiğim yıllarda dini çevrelere hiç yolum düşmemiş demek ki. Ailem de cahildi. Allah onları affetsin. Ben 15 yaşına kadar haftada bir gün cuma günleri namaz kıldım. Çünkü öyle olduğunu zannediyordum. Çok boş yaşamışım. Yazık. Sonradan mevlitlere gitmeye, insanlara sormaya başladım. İşte benim bildiğim gibi değilmiş. Önce Kur'an okudum, sonra risalelerle tanıştım çok şükür. 2 yıl kadar önce kalp krizi geçiren ve bir süredir de kanser tedavisi gören şarkıcı Tüdanya sesini kaybetti. Şarkıcı Onur Akay, Tüdanya'nın gırtlak kanseri tedavisi gördüğünü ve sesini kaybettiğini açıklamıştı. Akay yapmış olduğu açıklamasında bir döneme milyonlarca satan albümleri ve sahne programlarıyla damga vuran arabesk şarkıcı Tüdanya maalesef gırtlak kanseri oldu ve gırtlağı alındı. 5 aydır Ege Üniversitesi Hastanesi'nde yatan Tüdanya artık konuşamıyor ve maalesef tek geçim kaynağı olan sesini de kaybetti demişti. Tüdanya sesini kaybetmeden önce son konserini 2018 yılında İstanbul Cahide'de vermişti. 37. İstanbul Film Festivali'nin arabesk sinema filmlerinin 30. yılı dolayısıyla organize ettiği gecede Gülden Karaböcek, Ayta Sözeri ve Demet Evgar'la birlikte sahne alan Tüdanya, Seni Sevmeyen Ölsün ve Huzurum Kalmadı adlı şarkılarını seslendirdi. Daha sonra usta sanatçının yardımına Şubat 2022'de Haluk Levent yetişti. Ahbap Derneği kurucusu Levent çok çok zor durumda. Kanser bir yandan, evsizlik bir yandan. Haydi biz başarırız arkadaşlar diyerek sanatçı için bir yardım kampanyası başlattı. Kıymetli sanatçımıza bundan sonraki yaşamında sağlıklı ve uzun ömürler dilerken bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.
Çektiği her duman sabır duası. Canımdan can ister, ömrümden ömür. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin.